Aslında bir kapatıcı değil, bir göz kremi olduğunu öğrendim. Ürün bu arada 30 milim. Yani biliyorsunuz ki standart göz kremleri işte 15 milimdir. Genelde hep %99 böyle görüyoruz piyasada. Bu 30 milim, 30 milimlik göz kremleri de piyasada nadiren de olsa karşımıza çıkıyor. Bayağı ağır, büyük bir ürün. Aslında çok büyük bir şeyle başlamadım yani ürünü kullanmaya. Çok büyük bir hevesle başlamadım. Zaten bir hayal kırıklığım vardı. Hem de aynı zamanda yani bir göz kremine ihtiyacım yoktu ve genelde de yaşım itibariyle ben göz kremlerine biraz paraya kıyan bir insanım. Ki göz çevrem sorunlu zaten. Fakat bunu da aldım, deneyeyim bari madem para verdim. Çok önce şu ana kadar bilmiyorum, yine bakarım ama bayıldım ama o kadar güzel bir güneş kremi, göz kremi ki bir de konuşabilsem. Harika nem veriyor. Gerçekten çok güzel. Böyle bir videoda da bir süreyim bari. Ben genelde pek cilt bakım ürünlerinin yazısını yapıyorum. Kozmetik ürünlerin videosunu çekiyorum. Belki fark etmişsinizdir. Fakat buna video çekmek istedim. Özellikle de göz çevreniz kuruysa, gerçekten özellikle de göz çevreniz kuruysa çok seveceğinizi düşünüyorum. Çok güzel rahatlatıyor. Ve böyle kuruluktan kaynaklı kararmaların böyle önüne geçiyor. Çok kuruduğum zamanlar daha koyu gözüküyor benim göz altlarım. Yani onu o kadar güzel rahatlatıyor ve aydınlık bir görüntü de veriyor ki düzenli kullandığınız zaman. Ben kesinlikle çok beğendim. Eğer göz kremi alacaksanız fakat bütçe belirli, çok bütçeniz kısıtlıysa kesinlikle şans verebileceğinizi düşünüyorum bu göz kremine. Zaten tek başına bile çok iyi nem vermesi pek çok sorununuzun önüne geçebiliyor ve nem verme konusunda çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Ben bu ürüne gerçekten okey diyorum ve çok güzel bir ürün ürettiklerini düşünüyorum. O yüzden de sizlerle de paylaşmak istedim. İçim rahat bir şekilde öneriyorum. Sadece nem verme konusunda bile beni o kadar çok tatmin etti ki. O yüzden ben yarın öbür gün tekrar uygun fiyatta bir ürün almak istesem bakacağım ürünlerden bir tanesidir. Veya benden birisi uygun fiyatta bir göz kremi önerisi isterse yine önereceğim ürünlerden bir tanesidir. Yani ben şimdi bunu harika, çok beğendim, İşte 3000 liralık, 4000 liralık, 5000 liralık artık görüyorsunuz zaten içeriklerimde o fiyat skalasında göz kremleri kullanıyorum yani. Bunları ben bırakırım, buna dönerim desem yalan olur. Hani dönmem. Bütçem el verdiğim müddetçe onları tabii ki de kullanırım. Onlarla olan memnuniyetim, ilişkim çok daha farklı. Fakat eğer bütçe kısıtlıysa veya yarın öbür gün daha uygun fiyatlı bir ürün almak istersem veya almak isteyen arkadaşlar benden öneri isterse kesinlikle çok samimi söylüyorum, içim rahat önerebileceğim, çok konforlu bir şekilde kullandım. Göz çevremi çok sakinleştirdi. Böyle o kuruluktan kaynaklı karartı, o kırışık görüntümü gerçekten hafifletti. Canı gönülden önerdiğim ürünlerden bir tanesi oldu.